Ni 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 ni. Anne baba! Ne oluyor? Sabah oldu, kalkın. Ya kızım sabah sabah neden bağırıyorsun, çağırıyorsun ya? Anne pijamanı giymemişsin. Evet sen de. Ben de giymedim, ne olmuş yani? Neyse. Yani tek ben yedim. Benim yerim neresiydi? Ya şimdi yarın ben karıştırma. Hadi ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Ne varmış? Yumurta kızartayım mı? Kızart kızart. Hepsi olur. Tabak tabak. Ha, elim yanıyor. Ay. Al tabak koy. Lezzetli. Hadi önüme koy. Bu kızımın için. Benim için mi? Evet. Sağ ol. Sağ ol. Dur. <laughs> Tamam mı? Ya bana ne hazırlayacaksın? Makarna. Makarna mı? Evet. Düdüklü tencerede mi yapsam? Yok. Tavada yapacağım. Hadi. Ya sen de hadi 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 bağırma. Batmış işte. Makarna yanacak. Makarna mı yanacak? Kendime ne hazırlasam? Kahve hazırla kahve. Hamburger mi hazırla? Ne dersin? Bana hazırla. Ya önünde koskocaman makarna var, sen onu ye. Balık nerede? Bu.
Kendine o ne ya? Salatalı. Salı ekmek. Koyalım. Anne bana süt kat. Çilekli. Tamam. Çilekli süt. Birazdan biz markete çıkarız. Tamam. Bir tanesini almak istiyorum. Hepsini değil. Hı. Hadi anne bana ver. Al bakalım. Sağ ol. Hey bir de daha çay hazırla. Çay mı? Aa iyi fikir iyi. Dur çayı demleyeyim. Heh sürahi. Çay demlendi. Ne çabuk ya. Anne ne oluyor? Kedi uyandı galiba. Anne neden evimiz oluyor? Kızım yaşamak için. Zaten haberde görüyorsun bazı çocuklar sokakta yaşıyor. Korunmamız için bir şey yapmak istemişler. Ev yapanlara ne deniliyor? Usta. Usta mı? Evet. Al bakalım. Hey, çayıma neden su kattın? Pardon. Tamam. Hala içinde su var. Ne için? Hayır. Ha?
Çok lezzetliydi. Ya en çabuk bitiren sen oldun. Evet. Ben şunu yiyeyim. Ben de yumurtamı yiyeceğim. Eline sağlık anne. Çilekli süt çok güzel. Aa. Hadi biz de kahvelerimizi açalım, tamam. Anne biliyor musun şu an masayı süpürdük. Aynen. Anne ben susadım. Susadım. Al kızım. Çok lezzetli. Bir tane daha. Bu kadar da değil. Hey canım, rinna. Tabakları koyalım. Tamam, mutfak pırıl pırıl oldu. Saat kaç? Tik tok tik tok tik tok. Haber izleyeyim. Hey! Ya ne oluyor? Vakalar mı arttı? Hayır, baksana adam yanlış cevabı verdi. Ha ha ha. Yani bunu mu diyecekti? Evet. Ah, inanamıyorum, inanamıyorum.
Anne ne oldu? Ben vakalar arttı zannettim ama yarışmada biri kazanmadığı için bağırıp çağırıyor valla. Ay bana da öyle yapmıştı bir kesliğine. Aynen. Doğru mu? Evet, maçta gol olduğunu söylemişti. Ha, o kadar heyecanlı bir adam ki. Masaya mı çıkmak istiyorsun? Dikkat, birazdan şeyi kıracaksın ya vazoyu. Hah, gitti. Kızım ben alışverişe çıkacağım. Gelmek ister misin? Evet. Dişlerini fırçala hadi. Ah, dişlerimi fırçalamadım evet. Elimi köpürteyim. Diş macunu sürüyoruz. Lay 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 lay. Tüh. Hazırım anne, dişlerimi fırçaladım. Tamam. Hadi biz bakkala gidiyoruz. Gidin. Gol! Yine adam yanlış bildi. Ha ha ha. Ya baba sen de hep gol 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 deyip durma ya. Başım şişti. Kaç kere gol dedim ben ya? 2 kere. Çocuk haklı. Ha, özür dilerim. Neyse. Hadi. Üstümüzü başımızı değiştirmeyecek miyiz? Senin üstündeki iyi benim de. Hadi biz çakıyoruz. Peki benim üstümdeki iyi mi? Sen markete çıkacak mı ki? Yo. O zaman neden soruyorsun? Şapşik. Hadi anne ya. Tamam. Gidelim markete hadi.
Şu kasanın başında durayım. Geldik mi kızım? Ay, geldik mi anne? Geldik geldik, cüzdanımı alayım. Evde balık yoktu, alalım mı? İlk önce paket almamız lazım. Ay anne, burada köpek var. Ondan alalım mı kızım? Zaten evimizde kedi var. Tamam. Poşet nerede? Poşetler burada. Gelin gelin. Poşetler oradaymış. Hadi gidelim. Tamam. Cüzdanınız var. Lütfen kaç lira olduğuna bakın. Ya ne diyorsun ya? Biz burada alışveriş yapmaya geldik. Cüzdanımızdan para verdi. Hadi. Tamam anne. Anne, burada pizza varmış. Alalım mı? Ben pizza çok istiyorum günlerdir. Taco da alalım mı taco? İyi olur taco da. Taco. <laughs> Anne, sen yemek hazırladın ya burada. Pardon.
Anne bak sucuk var. Tamam. Hiç sucuk almadık. Balık, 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 balık. Evet. Balık da alalım. Anne bak portakal suları çıkmış ve peynir. Aynen. Hadi alalım o zaman bir tane meyve suyu. Hadi peynir çeşitlerinden de al anne. Tamam kızım. Aa, çikolatalı süt. Tamam alalım. Aldık. Şundan da alalım. Şundan da. Anne paketi doldurduk. Anne kedimiz için mama falan filan alalım mı? Oo, çok iyi fikir, gel. Merhaba. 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 Kedi maması var mıydı acaba? Var. Kuş almak ister. Yeni evcil yılanlarımız var. İster misiniz? Anne yılan mı? Çok merak ettim. Çok istiyorum. Tamam. Kaç lira? Hiç para vermeyeceksiniz. 0 lira. O zaman alırız. Mama kaç lira? O da 0 lira. Buradaki her şey 22 Nisan'a kadar her şey bedava. O zaman şimdi kedi mamasını alayım. Kızım yılan mı istiyorsun? Anne ben istemiyorum. Tamam tamam. Kuş istiyorum. Anne kafana kondu. Görüyorum görüyorum. Anne bak kedimiz için fare alalım. Aynen. La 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 la. Tik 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 tik. Anne bak koala Aynen koala. Anne koala neden hep uyuyor kalıyor? Çünkü o bir uykucu hayvan. Anne bak. Hamster. Onu da sen taşı. Ah, çok zormuş bu. Ya benim elim dolu. Sürahiler, tavalar. Aa. Ne oldu anne? Vantilatör evimizde yoktu. Alalım. Koydu. Şu fareyi poşete katalım. Tamam. Onu ben taşırım. Sağ ol. Bıçak alalım. Tamam anne. Anne 3 tane parça şapkası al. Ya da dünyayı aldık şu anda ya. Başka ne alalım? Hadi kızım bu kadar alışveriş yeter. Anne bak sen şunu istiyorsun neyi? Anne şunu koymadım. Koyayım. Neyse bu parti şapkalarını almasak olur mu? Olur anneciğim. Akıllı kızım. Şunu koyalım. Şuradan alalım mı? Alalım, alalım, alalım. Yastık. Evimizde yastık yok mu? Var da var olmuşsun ha. İhtiyaç olur. Anne bak tabletler var. Hem de bedava. Bedava mı? Oku. Evet bedava. Sana gri bir tablet alıyorum kızım. Oley tabletim oldu. Tablete gari oyunlar indiririm. Kızım bu canlı dersin için. Neyse oyunda oynayamaz mıyım? Neyse hadi eve gidelim. Tamam anneciğim. Nin din nin nin. Din din dirin.